Merhaba, nasılsınız? Nasıl gidiyor? Alışveriş herhalde annenizle birlikte. Aldık, annemle. Neler yapıyoruz Çağla Hanım? Televizyon e, programı devam. Evet, devam ediyor. Yayından çıktım zaten şimdi. Ee, spora devam. Spora devam. O zaten vazgeçilmezimiz yani. Çocuklara devam. Şu rutin Covid ile boğuşuyoruz biliyorsunuz inşallah. Bir daha önce kurtuluruz. Herkes aşı olursa daha çabuk kurtuluruz. siz aşı oldunuz. Ya ben oldum benim bir şey değiştirmiyor tabii. Benim tabii. Evet. çalışmalarım daha çoğuldu da. insanlar İnsanlar eğer sırası sıra, bir yerde dersi şey olursa şimdi şu anda birse karşı en büyük silahımız aşı olmak. O yüzden ben bireysel olarak tavsiye ediyorum ama tabii ki herkes kendine bekleyiz. Ne kadar uzarsa o kadar uzak şey Hanım son günlerde çok konuşulan bir olay var. Mesela Fazıl Say'ın evli olmasına rağmen ayrı evlerde yaşaması gibi bir durum var. Siz buna karşı mısınız yoksa siz de öyle bir ilişki yaşamak ister miydiniz? Bir evlilik pardon. Açıkçası ben şey çok yorum yapamam. Çiftlerin kendi seçimi. Evet. Daha önce böyle bir şey düşünmedim. Böyle bir şey olursa böyle bir şey olabilir mi hani evlilik yani? Hiç düşünmedim. Normal buluyor musunuz seçim böyle bir şeyi? Evli bir çiftin ayrı ayrı bir yer değiştirmesi sizce normal mi? Normal bir şey mi? Aile bireyi oluyor mu Yani diyor? Yeni normallere biraz alışveriş gerekiyor gibi geldi bana. Çünkü insanların tamamen kendisi seçimi, onlar kendi dünyalarında eğer gerçekten bunun onlar için daha sağlıklı olacağını düşünüyorsa böyle bir karar almışlar. Eee bizim alışkın olmadığımız bir şey olabilir ama ben kesinlikle saygı diyorum. Önemli olan burada elinde sonunda mutlu olmaları. Evet ama siz böyle bir şey Bilmiyorum, karşısınız. Ben hiçbir şeyle ilgili büyük konuşmuyorum. Yani, yok yok hiçbir şeyle ilgili büyük konuşmuyorum. Yazar abi de tüm Bu sene çeşme herhalde. Neden? Evet, peki böyle bir otoda eşlik mi var? E, bu, e, ablam çok ısrar etti bu sene çeşmede olalım diye. Ee, bir de biz bu sene birazcık daha kalabalıkız aile olarak. Yeğenim çocuğu oldu yeni. İki tane yeni var. Ben de iki tane çocuk var. Teyzem, annem, yardımcılarımız, ablam mesela çok kalabalık. Bodrumdaki eve biraz sığmamaya başladı. O yüzden bu sene çeşmede ev kiraladık. Bu sene oradayız gibi görünüyor şu anda. Teşekkür ederim. Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bay bay.